Zaten bu bıyık yüzünden rezil olduk. <laughs> Gel buraya gel. Fakat bir şey söyleyeyim mi? Sanki bir de nameli okuyor. Yani işi şeytanca öğrenmiş. Şeytana ki evladım sakın bıyık bırakma, tamam mı? Düşer sonra. Bırakma onu. <laughs> İsmini dahi bilmiyorum. Soruyorum.
İsmim Muhammed.
Allah Allah, Allah Allah. Yapış şunu. İsmim Muhammed. El burada ama. <laughs> Ya bir şey söyleyeyim sana. Ya ver gitsin ya aman. Gel ne. Bakayım bıyıksız nasıl oldun? Yakın evladım, yakın. Eyvah eyvah eyvah. Yapıştır. Seninki yapıştırma, bizimki kökü bizde. Böyle bir durum var yani. Ama yakışıyor da ha. Ama bunun kaşları maşları da bana benziyor. Muhammed kardeşime ve Muhammed kardeşim gibi Mustafa Kemal'in, Atatürk'ün biz çocuklarına, bizim çocuklarımıza, biz çocuklara diyeyim de artık, biz de çocuk, çok büyümedik yani. Daha öğreneceğimiz çok şey var. Demek ki öğrenme yolunda olan bir insana çocuk denir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bugün, bugün sizlere armağan oldu. Mustafa Kemal Atatürk'ten bugün size armağan bir bayram, çocuk bayramı bugün. Meclise, meclis başkanı olarak bir çocuk çıkarıyorlar bugün. Başbakan bir çocuk çıkarıyor. Cumhurbaşkanı bugünlük sizi çocuk ve başbakan, Cumhurbaşkanı, meclis başkanı ilan ediyor. Ben de özür dilerim yani yine lafım bin şekle çevrilmesin. Ben de seni bugün İbrahim Tatlıses diye çıkarttım yani ortaya. Güzel okudu mu okumadım diye sormayacağım. Çünkü gerçekten çok güzel okudu. Bir defa bütün cümleleri ezberlemesi Bıyığın düşmesiyle başladı herhalde son kuple. Ben görmedim, yemin ediyorum. Yalnız lafları karıştırınca dedim ki bir şeyler var ama <laughs> bıyık düştü. Yapış, düştü mü la?
Düştü.
Ha maşallah. Düştü. Sen kimsin? Nerelisin?
Ben Diyarbakırlıyım. Aynı senin gibi Türk'üm.
Türksün.
Kürt'üm.
Ulan öyle şeyler kullanma oğlum. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım diyeceksin. Öyle diyeceksin. Takoti çikoti yapma. Anlıyorsun? He? Türk'üm dedi. Hayır, biz Türk'üm, Kürdüm cümlesini yani başka türlü anlaşılıyor esprisinde anlatıyorum. Öyle mi? Ben mi anlamadım la? Sen ne dedin?
Türk'üm dedim.
Ha, peki. Ayrıca da ayrıca da Kürdüm demekle de hiçbir ayıp yok, biliyor musun? Eğer bu vatanda, bu toprakta yaşıyorsak burada her millet var. O zaman ben Çerkezim diye geri çevireyim, ben Gürcüyüm diye geri, ben Lazım diye geri çekileyim. Öyle bir şey olur mu? Bu bayrağın altındayız. Nüfus kağıdımızda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yazıyor. Bu vatanın ekmeğini yiyorsak bunun Kürdü de, Lazı da, Çerkezi de, Gürcüsü de, Alevisi de, Sünnisi de bu vatanın evladı. Ve çok kritik, ve çok kritik, çok nazik bir dönemde olduğumuz için ben öyle anladım. Zaten harfleri yer değiştirdiğin zaman dört harften oluşuyor. Yani öyle şey gibi geldi bana birdenbire, sanki ezberletmişler gibi olur. Seni tebrik ediyorum. Ne iş yapıyorsun?
Ben benim işim okula gitmektir.
Sana benim yaştaki insanlara soracağı şeylerle sormayacağım. Çünkü e, mat edersin bizi, onu söylüyorum. Özellikle sordum ne iş yapıyorsun diye. Tabii ki sen okula gideceksin. Yarının büyüklerinden olacaksın. Belki cumhurbaşkanı olursun, belki başbakan olursun, bakan olursun. Belki çok önemli bir doktor olursun. Belki çok önemli bir, ne bileyim, İbrahim Tatlıses mi? Yok aman. Sen sen ol, İbrahim Tatlıses olma. Her şey ol ama İbrahim Tatlıses olma. Peki. Öpüyorum seni. Buradan çocuklara bir şey söylemek ister misin arkadaşlarına?
Bütün küçüklerin, çocukların gözlerinden öpüyorum onları.
Şu, şu.
Allah Allah, arkadaşlarımın yanaklarından diyeceksin. Evet, bir daha alıyoruz bantı. Bantı geri aldık.
Arkadaşlar,
Allah Allah, bütün çocukların başlamışsın ya.
bütün çocukların yanaklarından öpüyorum. Onların yirmi üç Nisanlarını kutluyorum.
Vay vay vay. Biz de biz de canı gönülden yürekten onların yirmi üç Nisan'ını kutluyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'e de teşekkür ediyoruz.